Sevgili YouTube DALAMANTV takipçileri, Dalaman Perşembe Pazarı'ndayız tekrar. Bugün zabıta noktasında hazırlıklarımızı yaptık ve zabıta noktasının hemen karşısındaki patates tezgahından çekime başladık. Evet, şu anda 12,5 TL kızartmalık cipslik sarı patates var. Afyon üretimi. Ben dedim ki ya bu çok pahalı. Bu büyük şirketlere, işte bu cips yapan büyük firmalara giden patatesmiş bu. Cipslik patates, kaliteli patates. Bu bildiğimiz ödemiş patatesi. Burada gördüğünüzde kilosu 8 TL olan da normal haşlamalık evlerde kullanılan klasik patates. Bugüne patatesle başladık. Soğan da 7,5 lira bandında geziyor. Anamur yerli muz 18 TL. 35 lira kirazlar çıktı biliyorsunuz. Kirazlar değişik fiyat. Şimdi birazdan rastlarız zaten. Erik 20 lira. Gördüğünüz gibi artık mevsimsel itibariyle de yeni ürünler, kayısılar, erikler, kirazlar gündeme geldi. Elma 10 liraya yükselmiş. Kavun kilosu 10 lira. Salatalık ve bizim acır dediğimiz 4 TL. 7 liraya da domates var.
İyi hadi görüşürüz.
Patlıcan 10 lira. Közlemelik. Bundan yemek de yapılır. Dolmalık biber 15 TL. Biber çeşitleri 10 lira. Şu anda saat 3 civarı Dalaman Pazarı'nda. Şu anda saat 3 civarındayız. Yani nispeten artık ortalama fiyatların ortaya çıktığı saatteyiz. Ama ben gün içerisinde fazla fiyatların değiştirildi pek rastlamadım. Yani eskiden beri böyle bir gelenek vardır. Yani ilerleyen saatlerde fiyatlar biraz düşer ama bu yıllarda pek buna rastlamıyoruz. Kızartmalık sarı patates gördüğünüz gibi 10 lira. Yani yüksek bir bantta baby patates 10 TL. Bu haşlamalık. Yerli sarımsak 25 TL. Semizotu 5 TL. Yerli domates 1,5 TL. 1,5 liraya da domates var görüyorsunuz. 15 lira kiraz. Kiraz nerenin kirazı bu? Salihli kirazıymış.
Papaz erik 15 lira. Kiraz 18. Tatlı kayısı 10 TL. Bu bantlarda geziyor. Çilek 20 lira. Şeftali 20 lira. Karpuz 5 lira civarında geziyor. Elma az önce de gördük 10 lira. Yerli kivi 10 TL. Pardon 20 TL. Yeni Dünya 30 lira. Paketi. Paketi 30 lira. Armut 20 lira. Fasulyede bir artış var. 20 lira bandında geziyor. Tam zamanı.
Kilo kilo abla kilo.
Biliyorsunuz yani 1,5 aydır filan hava sıcaklığı mevsim normallerinin yaklaşık 10 derece üstünde seyrediyor. Bu fiyatların böyle biraz stabil olmasında da bunun etkisi var tabii. Bu görmüş olduğunuz geren otu bu Dalaman'da bataklık bölgelerde yetişiyor. Bunun çok güzel yoğurtlaması oluyor. Bunu aslında böyle bir program olsa da birisi bunu yapsa da bu insanlara bir anlatsak. Bu çok Dalaman'a özgü bir bitki. Havuç 10 TL. Burada 5 liraya erik var. Mantar 30 lira.